Noel Baba gelsin de görüşelim.
Aa, elf gelmiş.
Sen nereden çıktın ya? Ben Noel Baba'yı bekliyordum.
Bana niye bağırıyorsun? Asıl sen nereden çıktın be? Burası benim evim.
Hayırdır lan, sen benim evim burası.
Hayırdır kardeş?
Hayırdır kardeş?
Ho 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 ho. Ay, burada da kimse yokmuş ya. Ho ho ho. Neredesiniz ey ahali? Ho ho ho. Ho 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 ho. Ne yapıyorsun kız sen orada? Oh ho ho, yüreğimi ağzıma indirdin.
Seninle yüzleşme vakti geldi.
Ne yüzleşmesi? 2 yüzleşelim ya da 300, 400. Ho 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 ho.
Ya Noel Baba!
Ya, ya yaşlandım.
Kalk!
Oh, ho, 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 ho,
Bana bak
Ne oluyor be?
ho.
bana. Bana bak. Biz ne için kavga ediyoruz?
Bilmiyorum ki. Sen elfsin ya, uğraşacak yer arıyorsun. Ho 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 ho.
Sesler ne ya? Gene kim geldi?
Tadam!
Noel Baba gelmiş ve onun yardımcısı Elf mi gelmiş?
Ben yardımcısı değilim.
Yardımcısı mı?
Neysin?
Düşmanıyım.
Kavga mı ettiniz?
Az önce kavga ediyordular. Sonra bir anda Elf dedi ki biz niye kavga ediyoruz dedi.
Niye kavga ettiğini mi unuttun Elf?
Evet.
Noel Baba sen buraya uyumaya mı geldin?
Sineğe benziyor, sineğe.
Hayırdır gözlüklenmişsin bugün?
Ya yaşladım biliyorsun, ameliyat oldum bugün de. Şu flaşı kapatmazsan, yüzümü çekmezsen olur mu?
Noel Baba bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sineğe.
Yine.
Hayır. <laughs> Noel Baba'da bir eksiklik var.
Sinek mi?
Ne?
Sakal.
Noel Baba sen sakalını en son burada unutmuştun. Hemen gideyim getireyim. Geldiğinde veririz demiştik.
Hayır. Yok yok, gerek yok, gerek yok.
Getireyim getireyim. Sakalsız Noel Baba.
Yok yok. Olur. Ben yeni sakal.
Çakma.
<laughs> Çakma Noel Baba. Sakallarını unuttun.
Ben aslında
Kalsın kalsın.
He?
Noel Baba'nın gizli ikiziyim.
İkizi misin?
Aynen. Ben de inandım.
Evet ama sadece sakalım yok.
Duydun mu? Noel Baba'nın kötü ikizi evimize gelmiş.
Bu kötü mü yani?
Şimdi sizin için
Demek ki sabahtan beri iyi olarak rol mü yapıyordu size?
onu daha da kötü yapacağım.
<laughs>
Nasıl yapacaksın?
Ve evinizi
Ne diyor be bu?
Evimizi ne aletleyecekmiş ya Noel Baba. Ya sen niye geldiniz ya?
Oo.
Ya bu elf de yani cadı çıktı içinden.
Vallahi billahi ha. Ne yapıyorsun ya?
Fokus fokus.
Ne oldu? Bir şey olmadı. İyi bari.
Bekle.
Bekleme. Uyuyor sanki. Noel Baba, kötü Noel Baba uyuyor musun? Ne oluyor? Zeynep?
Anlamaya çalışıyorum şu an.
Uyuyor musun? Kalkıyor musun? Ne oluyor ya? Ne? Ay hareketlere bak. Ay Zeynep iki tane kötü oldu üstüme geliyorlar.
Evet. Büyük hareketleri.
Zeynep.
Anne bana geliyor.
Zeynep bu da bana geliyor.
Ay.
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 Ya Noel Baba'nın kötü ikizi gider misiniz? Gerçi bu elf yaptı, sihir yaptı, kötüye dönüştürdü hepten. Zaten kötüyüm demişti. Zeynep.
Ya ne oluyor anne, kaç anne.
Kaç kaç kapıyı çek, kapıyı çek. Hayır hayır hayır. Kız git. Git git git. Eli sıkışacak kız, bırak kız. Kaç Zeynep, yukarıya kaç, hemen saklanalım, koş.
Bak bak.
Ne oldu ya, neye bakacağım?
Işınlanıyoruz biz şimdi yukarıya.
Işınlanıyor musunuz? Gittiler. Zeynep nereye gittiler? Noel Baba ben gelmeden gelmiş bile buraya ya Zeynep.
Anne arkamdan çıktı bir anda. Nereden çıktı anlamadım.
Işınlandı ya. Zeynep.
Bu ses neydi?
Duvara biri vuruyor.
Oradan geldi sanki.
Vallahi oradan geliyor.
Noel Baba bir git bak istersen.
Noel Baba elf mi acaba o? Ha? Ha? Zeynep elf diyor.
Bir şey diyeceğim, bu gözlüklerle acaba görebiliyor mu? Öbür tarafı görebiliyor musun? <gasps>
Şş, Noel Baba'nın kötü ikizi. Sakalını getireyim de tak bari ya. Sakalsız çok çıplak.
İki.
Yüzü çıplak duruyor. Ha?
İki diyor. Ne diyor anlamıyorum.
Zeynep senin odandan ses geliyor, gel.
Hapşuracağım.
Zeynep yürü.
Allah.
Kesin orada o Noel Baba senin elfin orada. Burada. Yürü bakayım. Ne oldu? Çullarını mı topluyorsun? Yığmışsın üstüne. Kötü elf orada. Aç bakayım.
Evet, cadı gibi geliyor.
Gözüküyor mu?
Ay burada da poşetler var.
Orada mı?
Gözükmüyor ki.
Nereye gitti acaba? Kız elf.
Aa,
Kapı da açılmıyor.
anne.
Ne?
Sizin odada.
Bizim odaya mı gitmiş?
Evet. Aa, aa,
Aa, Noel Baba yapmış, arkamızdan tuzak kurmuş. Işığı da kapattı.
aa.
Zeynep.
Ben de elf yaptı sandım.
Ben de elf yaptı sandım.
Noel Baba'ymış. Nerede kaldı?
Arkamızdan tuzak kurmuş, görüyor musun?
Görüyorum.
Bak burada kar küresi var. Acaba bu sihirli olabilir mi Zeynep? Bak yıldızları var içinde.
Evet.
Bununla bir şey yapabilir miyiz? Bu bizi acaba sihirle buradan götürür mü ya?
Bilmiyorum ki.
Oo, çok da güzel. Zeynep, şu odanı hayrına bir temizle lütfen.
Efendim canım. Anne gayet temiz oda. Sadece birazcık dağınık.
Her gün dağınık.
Ne yapayım? Topluyorum.
Topla.
Gibi dağılıyor.
Ay bitmiyor.
Bitmiyor.
<laughs> Nereye gitti ya bu? Ya biz burada bekleyecek miyiz böyle ya?
Burada kimse yok.
Zeynep bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Koki banyodaydı. Banyodan çıkarıp bunların üstüne mi salalım?
Ben onu dokunmak istemiyorum.
<laughs> Üstüne bir şey giydirdik. Herkesi yemeye başladı.
Beni az kalsın yiyordu.
Az kalsın yiyordu Zeynep böyle vırrrr yaptı.
Vallahi böyle dondum kaldım. Hareket etsem sanki <laughs> yapacak beni.
Gel gel belki çıkabiliriz ya gel. Bir dene bakalım belki kapıdan açılır kapı.
Hadi çıkalım.
Aç bakayım.
Ana.
Aa çıkmış.
Dememiş ki zaten.
Bizi kandırmış demek ki. Bak bak gitmiş bir ıslık çalıyor.
Buradan mı giriyor, buradan mı giriyor?
Nerede kız? Nerede? Ne? Aa! Aa! <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Poz veriyorlar.
Ya ben sizi nerede bekliyordum? Nereden çıktınız? Hareketlere bak. <laughs> Ya düşeceğim şimdi Efe güleceğim diye ya.
Elf de manyak ya.
Ay ne oluyor ya? İçlerinden kötü çıktı. Az önce gülüyordun şimdi ne oldu ya? Elf manyak mısın? Kendine gel. Zeynep kaç aşağıya kaç kaç.
Ay beni manyak Cookie gibi tuttu anne.
Ay bırak. Ay Cookie gibi tuttu vallahi aynısını yaptı. Cookie de böyle yapmıştı.
Evet.
Sen kaç kaç. Ha ha ha. Ha, Noel Baba da geldi. Hay tatlım benim. Biz aşağı kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Anam geliyor Zeynep geldi kaç. Kapıyı kilitleseydik. <laughs> Kitleyemeden geldi yetişti ya.
Ya manyak manyak.
Fenalığa bak. Aa, ne oldu? Bayıldı sandım. <gasps> İçindeki Wednesday çıktı.
Ana.
Zeynep Wednesday dansı yapıyor.
Ben anlamadım şimdi bu Wednesday mi Elf mi?
Elf ama Wednesday'e dönüştü sanki.
Hem Elf hem Wednesday galiba.
Wednesday değil kız, Megan da onun dansı yapan.
Aa doğru, Megan da Wednesday ne alaka?
Aa, hepsini birbirine kattı karıştırdım yemin ederim.
Wednesday başka bir şey yapıyordu.
<laughs> Wednesday dansı yapsana be.
Bir de Wednesday dans yapar mısın?
<laughs>
Ay hepsini de biliyor.
Ya sen ne sanıyorsun bu Elf'i? Çok fena. Hareketleri. <laughs>
Gözlere bak, gözün öyle kalacak.
Ay yerim ben bunu ya. Çok tatlı ya.
Yatmaya gelmiş.
Ay tatlı dedim içinden başka bir şey çıkıyor.
Bak.
<gasps> Noel Baba.
Noel Baba yatmaya gelmiş.
Heh, geri geldi. Ben şu cookie'yi bir çıkarayım da sizi yesin. Cookie'yi bir çıkarayım. Dur dur dur. Elf'cim lütfen azıcık gelsin. Bakayım ne yapacak. Cookie. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel gel. Ay. <laughs> Ödümü kopardı. <laughs> Anam ne giymiş bu üstüne? Ne giydin oğlum sen? He? Cici mi giydin? Aa, Noel Baba olmuş bu.
Beni pek sevmiyor. Gelme yanıma sakın.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu? <laughs> Herkes birden korktu. Herkes kaçışta.
Aslan.
Herkes bir anda iyi oldu.
Küçük böyle boylu aslan.
He? <laughs>
Ay o da kaçıyor.
Ya öyle getir korkutur sizi, hizaya getirir işte bak. Sen ne giydin oğlum ya? Cici mi giydin sen?
Gelme bana gelme.
Koki. Koki. Cici mi oldun? Kostümüyle herkesi saldırdı. Gel bir gel. Şu cicine bakayım, gel oğlum gel. <laughs>
Yavaş yavaş gidiyor bir de.
Kaçtı Enes.
Kapıyı kapattı.
Pardon Noel Baba kaçtı. Gel bakayım, gel gel gel. Anne mi gitmek istiyorsun? Oğlum anne gitmek istiyormuş, o yüzden size hırlamış ablası.
Hırlamakla az kalsın ısırıyordu.
Ay.
Kar beyazı.
Bak sana kızıyor. İstediğin kadar havla, beni buradan yiyemezsin diyor Elf.
Cookie.
Hele hele halay çekiyor, hele hele hareketlere bak.
Cookie.
Gel şimdi. Cookie. Bana bak Cookie. Cookie. Annesi bak. Ne oldu?
Karnım acıktı benim.
Karnın mı acıktı?
Evet.
Ya Noel Baba hiçbir şey getirmedi mi sen ya? Bak bak bak.
Getirdi.
Hayvanın da Noel Baba giymiş. Değil mi? Sen Noel Baba mı oldun ya? Sen Noel Baba mı oldun oğlum ya? Herkesi korkuttu. Elf oradan inemiyor. <laughs>
Yalnız o benim köpeğim.
Nasıl seni köpeğin?
Benim köpeğim. Ben buradan seviyorum onu.
<laughs> Elf şapka taksaydın ya. Tam Elf'e benzerdin. Bak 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 sallanıyor Noel Babası.
Ben böyle seviyorum.
Aa ne getirdin? Zeynep kalksana alsana. Noel Baba cici getirmiş.
Ananı avradının senin.
Allah.
<laughs> Koke sus. Mama. Mama o mama.
Korkutuyorsun oğlum bizi.
Korkutuyorsun herkese.
Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ha Zeynep çok güzel çikolata getirmiş, ye bari bakayım mı?
<laughs> Cookie'nin arkasında Noel Baba.
Oo.
Wow.
Birini şu sütlüyü seç, sen sütlü seviyorsun.
Cookie'nin arkasında ben varım.
Çok diyesim gelmedi ama.
Ye bari, ye ye.
Azıcık alsan.
Yalnız, yalnız.
Acını yersen gerisini kim yiyecek?
Ye ye al hepsini ye, hepsini.
Sen.
Ye ye hepsini ye, hepsini,
Yalnız.
Hepsini ye, hepsini ye.
şifa olsun.
Size
Noel Baba almış getirmiş.
Size diyorum.
Hepsini ye.
Ha.
Anne.
Ne?
Cookie'nin üstünde ben varım diyor da ama üstündeki Noel Baba'nın sinek gözlüğü yok ki. Yok ki.
Bu Noel Baba gözlerini işlem yaptırmış herhalde.
Evet, gözlerimi büyütürdüm daha korkunç olmak için.
Ha. Gözlerini büyüttürmüş, çizdirmiş. Ne oldu Zeynep, suratın bir değişti sanki.
Ne oldu ya?
Ne oldu? Ne oluyor ya Enes?
Aa, Enes.
Ay Enes ne be? Noel Baba.
Ne oldu?
Kötü Noel Baba, sen bir şey mi yaptın?
Yo.
Nasıl yo? Pek bir imalı diyorsun. Koki! Ne oldu oğlum? Ablayı bayılttı. <gasps>
Yapmadım.
Nasıl bayıldı o zaman?
Asla içine bayıltıcı ilaç koymadık.
Gözlere bak gözlere. Elf şapkanı tak, böyle elfe benzemiyorsun. Noel Baba şunu düzeltir misin çabuk? Hayır diyor ya. Koki buraya gel. Noel Baba'ya kızacaksın, o yaptı. Elf oradan inemiyorsun herhalde.
Ben ilacı hazırladım. O içine kattı.
<gasps> Çabuk gidin buradan. Çabuk Koki kov şunları oğlum. Kov gitsinler oğlum. Kov kov. Noel Baba düzeltir misin Zeynep'i çabuk?
Yalnız bana
Koki sus tamam. Tamam oğlum, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sinirlenme, tamam tamam tamam. Tamam oğlum tamam cici cici.
Hiçbir şey yapmadım ki. Niye sinirlendin?
Çabuk düzelt ve buradan çık git.
Ya nasıl düzelteyim?
Ne bileyim ben nasıl bayıltı tekrardan yedir belki düzelir. Hadi.
Al.
Al diyor ya, bayılmış ya. Nasıl alıp yiyecek?
Veremiyorum bak. Köpekten korkuyorum.
Ha, öyle verirsen seni öyle ısırır. Bak nasıl kızıyor sana. Değil mi oğlum? <gasps> Ablayı bayılttı.
o gitsin, ben gitmiyorum.
Kız şuna.
Ya maalesef ben bunu düzeltemeyeceğim.
Nasıl düzeltemeyeceksin ya?
Çok üzgünüm. Hiçbir şey yapamayacağım.
Hareketlere bak.
Ben artık gideyim en iyisi. Geç oldu.
Nasıl gidiyorsun? Önce Zeynep düzelt, ondan sonra nereye gidiyorsan git.
<laughs>
Hareketlere bak ya. Gitti. Elf sen bir şey yap, düzelt şunu. Pis pis gülme.
Asla düzeltmeyeceğim. Hadi ben de gidiyorum. Bay bay.
Asla diyor ya kız, nereye? Zeynep herkes gitti, Allah kahretmesin ya. Nasıl düzeleceksin? Şimdi.
Geliyorum ya. Allah'ını seversen beceriksiz ya.
<laughs>
Ya.
Şurada bir saattir diyor ki ablam çeksin dedi.
Ben gidiyorum ya.
Şimdi gene geri geldi. Gene dayanamadı arkadaşlar. İsim çekmeyi çok seviyor bence bu kız. Size dayanamıyor. Takipçilerini çok sevdiği için dayanamadı ve isim çekmeye geldi.
Aa, iki tane mi aldım?
Bilmiyorum ki.
İki tane aldım.
Oo, bugün iki tane mi açıyoruz?
Evet.
<laughs> Zeynep de gitmişti. Birini açabilirdi aslında.
Aman gelmesin ya.
Neyse kapat bakalım. Bugün iki kişi tahlilimiz var.
Bir pembe. Evet, kırdık yumurtamızı.
Kırdık yumurtamızı.
Hemen aç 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 aç. Bugünkü şansımız kim? Bakayım. İsmim Simay Zeynep. Bu arada Zeynep ablayla adaşız.
Seni çok seviyoruz Simay Zeynep. İyi ki varsın.
Evet.
Bakalım ikincide kim var?
Hemen açıyoruz. Ne? Esra Aygün.
Esra Aygün. Seni çok seviyoruz tatlım. İyi ki varsın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok
sizleri çok seviyoruz.